Para piyasaları için hayati derecede önem arz eden iki çarşambaya girmek üzereyiz. Birincisi 11 Eylül 2024 Çarşamba günü ABD enflasyon verisi. İkincisi ise 18 Eylül 2024 tarihi ABD Merkez Bankası toplantısı sonucu gerçekleşecek olan ABD'nin faiz kararı. Birinci çarşamba ikinci çarşambayı tetikleyecek en önemli unsur. Zira bu döneme gelene kadar ABD faizlerini belli bir seviyede tutan en önemli şey enflasyon verileriydi arkadaşlar ve bunun üstüne basa basa Powell tarafı biz enflasyonda iyileşme görmeden faizleri indirmeyeceğiz diyordu ve geldik çattık, artık enflasyonda beklenilen seviyelere doğru yaklaştık. Şimdi biliyorsunuz şu an 25 bazlık kesin beklenti olmakla birlikte 50 bazlıkta bir faiz indirim senaryosu söz konusu ayın 18'inde. Burada esasen olayın 25 mi 50 mi olacağını enflasyon verisi belirleyecek. Fakat beklentilere de baktığımız zaman böyle aman aman bir enflasyonda düşüş durumu söz konusu değil. Yani bu da demek oluyor ki enflasyon verisi 50 bazı çok da fazla tetikleyebilme şansını barındırmıyor. Ama yine de bu veriyi dikkatli bir şekilde takip etmek gerekiyor. Zira herhangi bir beklenti üzerinde gelebilecek enflasyon Powell'ın veya ABD Merkez Bankası'nın planlarında bazı değişiklikler yapmasına sebebiyet verebilir. Ama dediğimiz gibi bu konuda herhangi bir negatif durum şu an için beklenmiyor. Aslında bu veriler gelmeden evvel çok önemli konulardan bir tanesi yine ABD başkan adayları arasında gerçekleşecek. Bu videonun çekildiği tarih 9 Eylül. Bir gün sonra yani 10 Eylül tarihinde Donald Trump ve Kamala Harris ABD televizyonlarında seyircisiz bir şekilde bir münazara gerçekleştirecek. Ve elbette son dönemde Donald Trump'ın kripto paralara karşı olan tutumunun değişiklik göstermesinden kaynaklı bizler için de kripto para sektörüne yatırım yapan kişiler için de bu münazara gerçekten önemli olabilir. Donald Trump aslında rengini net olarak belli etmiş vaziyette fakat Kamala Harris tarafında kriptolara karşı net bir bakış açısı göremiyorduk. Son olarak bir kampanya başlatmıştı. Kendisine bağış yapanların kriptolarla da bağış yapabileceği ile ilgili. Fakat bu durumda da aslında ilerleyen dönemlerde olası bir başkanlık senaryosunda herhangi bir şey yapacağını delalet etmeyen de bir konu. Bu münazanın önemli taraflarından bir tanesi olası bir kripto konuşması işleri farklı yerlere götürebilir arkadaşlar. Burada ben Kamala Harris tarafından ilk sorunun gelebileceğini düşünmüyorum. Fakat Donald Trump belki bu tarafa doğru bir taş atabilir. Yani biz kriptolarla ilgili şöyle şeyler yapacağız. Senin herhangi bir fikrin var mı Kamala Hanım vesaire diyebilirse burada belki bir şeyin fitilleri ateşlenebilir. Şimdi farklı bir konuyu daha konuşmak istiyorum arkadaşlar. Son dönemde bazı kesimler tarafından özellikle Bitcoin'in baskılanması ile ilgili bazı senaryolar konuşulmaya başlanmış vaziyette. Bunlardan en önemlisi Spot Bitcoin ETF ürünlerinden kaynaklanıyor. Şu an Spot Bitcoin ETF ürünlerine baktığınız zaman totalde 50 milyar dolarlık bir Volümün oluşmuş olduğunu gözlemlemekteyiz. Başta BlackRock şirket olmakla birlikte diğer şirketler de hemen altından sıralanıyor durumda. Şimdi biliyorsunuz Bitcoin'in şu anki piyasa değeri 1 trilyon doların üzerine çıkmış vaziyette ve spot Bitcoin ürünleri henüz 50 milyar dolar seviyelerinde. Tabi burada bazı manipülasyonlardan söz ediliyor. Mesela BlackRock gibi şirketlerin veya bunun gibi spot Bitcoin ürünü olan şirketlerin Bitcoin'e girecek likiditenin önünü kestiklerini veya kendi istedikleri zaman musluğu açıp kendi istemedikleri zaman musluğu kapatabilecekleri söyleniyor. Şimdi şu gerçeği konuşmak lazım. Elbette BlackRock'ın ABD'deki birçok bankayı, hatta hükümetleri ciddi derecede etkilediğini, hatta hükümet ile BlackRock tarafında ciddi bağlantılar olduğu aşikar. Ondan kaynaklı ABD kaynaklı likiditelerin Bitcoin'e giriş çıkışını denetlemesi veya burada bir tasarruf sahibi olması BlackRock tarafından söz konusu olabilir. Altını çizerek tekrar söylemek istiyorum. Sadece BlackRock değil, BlackRock gibi diğer spot Bitcoin ürünü olan şirketler bu durumda pay sahibi olabilir. Ama şu bir gerçek ki Bitcoin sadece ABD'ye hitap eden bir ürün değil. Bunun dışında da dünyada sadece ABD diye bir ülke yok. Bununla birlikte bankalardan söz ediliyor. Bazı bankaların önünün kesilerek buradan likidite girişlerinin kapatıldığı yönünde olabilir. Ancak dünyada sadece bu 3 banka da yok. Bunun dışında Bitcoin sadece banka vasıtasıyla alınıp satılan bir ürün değil ki. Tamam, bu zamana kadar bazı alışılagelmiş senaryolar bu bankalar vasıtasıyla olmuş olabilir. Bunun dışında arka tarafta çok büyük ülkeler var arkadaşlar. Rusya gibi, Çin gibi, Japonya gibi, Hong Kong gibi. Yani paranın görünmeyen tarafları bu ülkelerde çok daha fazla olabilir. Doların gücü elbette ABD'nin elinde. Fakat unutmayın ki en fazla borcu olan ülke de Amerika Birleşik Devletleri. Yani BlackRock 3-5 tane Bitcoin aldı diye Bitcoin'i manipüle etme seviyesine gelmiş durumda değil. Açıp Bitcoin balinaları tarafına baktığınız zaman aslında konuyu çok daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi mesela Bitcoin zenginleri listesine gelip bakalım arkadaşlar. Burada bakın, sadece şu 3 kısmı sizlere göstermek istiyorum. Mavi ile işaretlemiş olalım. Cüzdanlarında 10 ila 100 adet Bitcoin bulunan toplamda 137.445 adet cüzdan adresi bulunuyor ve toplam Bitcoin'lerin %22.1'i bu 137.445 cüzdan arasında paylaştırılmış vaziyette. Bakın, Bitcoin'in ciddi bir balina birikimi burada söz konusu. Bunun dışında cüzdanlarında 10 ila 1000 Bitcoin olan toplamda 14.055 adet cüzdan bulunuyor ve bu Bitcoin'lerin toplam %20.37'sini almış vaziyette. Yani sırf şu iki kısım Bitcoin'lerin toplam %42'lik kısmını oluşturuyor. Bu da nereden baksanız toplamda 150 bin tane cüzdandan oluştuğunu bizlere gösteriyor. 150 bine bölünmüş bu Bitcoin'ler ve BlackRock bunların karşısında gerçekten çok minimum bir seviyede kalıyor vaziyette. Devam edelim. Cüzdanlarında 1000 ila 10.000 adet Bitcoin bulunan toplamda 1968 adet balina cüzdanı bulunmakla birlikte bunlar toplam Bitcoin'lerin yaklaşık %24'ünü barındırıyor vaziyette. Bakıldığında neredeyse 13 milyon adet Bitcoin'in buradaki cüzdanlar arasında paylaştırıldığını gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. 13 milyon Bitcoin'den bahsediyoruz. Şimdi bu rakamlara baktığınız zaman esas balinaların kitleler olduğunu gözlemlemekteyiz. Yani bu kitlelerin karşısında BlackRock gibi şirketlerin durma şansı çok da fazla söz konusu değil. Evet, bireysel anlamda bireysel cüzdanlarla veya bazı kurumsal cüzdanlarla birebir mukayese ettiğiniz zaman spot Bitcoin ETF cüzdanları oldukça fazla manipülatif hareketler yapabilir senaryosuna ulaşabiliriz. Fakat genele baktığınız zaman Bitcoin dağıtık yapısıyla birlikte, yani teknolojisinden bahsetmiyorum, coin olarak bahsediyorum. Toplam arzın %70'inden fazlası neredeyse 150 bin cüzdanın üzerinde bölüntüye uğramış vaziyette. Yani bunların tamamını BlackRock acaba nasıl toplayacak merkezi bir hale getirebilmek için? Bunlar da tabii ki tartışabileceğimiz konulardan bir tanesi. O yüzden Bitcoin'i bu tarafta ETF kanadıyla ehlileştirme konumu diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Tamam, kabul edebiliriz. Bankaların kısıtlanması vasıtasıyla ABD tarafında bu tarz şirketler elinde bazı senaryoları çevirebilir. İstediği zaman açabilir, istediği zaman musluğu kısabilir. Burası ayrı. Ama dediğimiz gibi Bitcoin'e likidite akışını sağlayan sadece bu bankalar değil, dünyada birçok banka veya el altından birçok satış gerçekleşebilir. ABD'de zaten Bitcoin almak yeterince zordu bu zamana kadar. Belki Çin'den bile daha zordu. Ama geldiğimiz bu konumda ETF'ler vasıtasıyla şu an Bitcoin almak çok daha kolay. Yani likiditeyi sokmak çok daha kolay hale gelmiş vaziyette. İlerlediğimiz senaryo içerisinde de Bitcoin elbette fiyat para birimleri karşısında her halükarda değerlenmeye devam edecek. Bu konuyla ilgili de bir görsel göstermek isterim. Bakın, bu Bitcoin'in haftalık grafiği arkadaşlar ve sürekli artan bir grafik olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bu dolar karşısında kıymetlendiğini bizlere gösteriyor. Bakın, dünya genelinde Bitcoin herkes tarafından kabul edilmeye başlandığı zaman bunlar dolarla veya euro ile veya diğer fiyat para birimleriyle kıyaslanmayı bırakacak arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'in ve Bitcoin'e benzer altcoin'lerin yapısı veya ortaya çıkış mantığı zaten fiyat para birimlerini devre dışı bırakma yönünde. Bundan kaynaklı biz şimdilik bunlarla mukayesesinden bahsedebiliyoruz. Bir de bakalım grafiklerde herhangi bir değişiklik var mı? Bitcoin'de 3 gündür yeşil yakıyoruz ve 55.000 dolar seviyelerinde Bulunuyoruz. Burada yapabileceğimiz son analizlerimizin üzerine söyleyebileceğimiz herhangi bir şey şu an için bulunmuyor. Desteğimiz hala şu aralık arkadaşlar, 54.000 dolar seviyeleri şimdilik yakın destek bölgemiz. Kriptoda kısa vadeli alsatçı değilseniz, uzun vadeli değer yatırımcısı iseniz ve doğru adımları atıp doğru aksiyonları alıyorsanız herhangi bir problemin olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Kendinizi sürekli geliştirmeye devam ediyorsanız, araştırmalarınız devam ediyorsa, doğru yerde pozisyonlanabiliyorsanız, mesela nedir? Yapay zeka kategorisinde bir rüzgar devam ederken veya bir rüzgarın gelebileceğini hissetmişken bu alanda iseniz veya bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Evet, hem kısa hem orta hem de uzun vadede kazanç kapısı sizleri bekliyor demektir. Herhangi bir borçla veya herhangi bir şeyinizi satıp bu sektöre giriyorsanız zaten baştan hata yapmış olacaksınız. Yatırım yapıyorsanız problem yok. Kumar oynuyorsanız elbette problem var. Her zaman söylediğimiz gibi. Umarım her şey gönlünüzce olur diyelim arkadaşlar. Elbette anlatılanlar içerisinde yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Unutmayın, yapacağınız bütün aksiyonlar sizi bağlayacaktır. Bu bağlamda araştırmadan, soruşturmadan, öğrenmeden herhangi bir şekilde aksiyona girmemeniz gerekmekte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.